İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetimi on beş Aralık Cuma günü Antalya'da ziyaretler gerçekleştirdi. Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Adnan Naiboğlu, Yönetim Kurulu üyeleri Taylan Kalkavan, Orhan Gülcek, Barış Türkmen, Ahmetcan Bozkurt, İsmail Görgün, Burak Akartaş, İMEAK Deniz Ticaret Odası Antalya Şube Başkanı Ahmet Çetin ve Antalya Şubesi Yönetim Kurulu üyelerinden oluşan heyet, ilk ziyareti Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar'a gerçekleştirdi.
Değerli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Antalya'mızda onu ağırlamaktan da e, büyük mutluluk duyuyoruz. Bugün e, Boat Show için e, geldiler. Hatta bu konuda da epeyce bir şey konuştuk. E, bunu daha nasıl büyütebiliriz? Boat Show'a nasıl sahiplenebiliriz? Hem e, oda başkanımız hem e, Antalya Ticaret Sanayi Odamız birlikte bunu nasıl e, daha ileriye taşıyabiliriz konuştuk. E, Deniz hakkında daha birçok şey konuştuk. Sadece kendisi e, ziyaretle kalmadı. Bütün ekibiyle beraber burada olması e, sohbetimizi daha da güzelleştirdi. E, biz kendisiyle zaten uyumlu çalışıyoruz, abi kardeşiz. E, bundan sonra da bunu daha ileriye taşımak için e, elimizden ne geliyorsa yapacağımızı konuştuk kendisiyle.
ATSO ziyaretinin ardından Sahil Güvenlik Antalya Grup Komutanlığı'na geçildi. Başkan Tamer Kıran ve beraberindeki heyet geçtiğimiz Temmuz ayında görevine başlayan Sahil Güvenlik Antalya Grup Komutanı Yarbay Tolga Coşkun'a hayırlı olsun dileklerini iletti. Heyet daha sonra Antalya Bölge Liman Başkanı Alper Keçeli'yi ziyaret ederek bölgedeki çalışmalarla ilgili bilgi aldı.
Tamer Başkan e, yönetim kuruluyla beraber bizleri mutlu ettiler açıkçası. Antalya ile ilgili e, aklımızdakileri paylaştık. E, güzel bir bilgi alışverişi oldu. Kendisini Antalya'da görmekten, ağırlamaktan büyük mutluluk duyduk açıkçası. Tabii gelecekle ilgili bir şeyleri de konuştuk Antalya özelinde. Her zaman İMEAK, D T O Antalya Şube ile zaten iyi bir diyalogumuz, ilişkimiz var. Onun da etkisiyle, katkısıyla Deniz Ticaret Odamızı her zaman idare olarak da yanımızda görmüş olmaktan mutluluk duyduk. Birçok projede de beraber hareket edeceğimize inancımız tam bu noktada.
İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetimi son olarak Q Terminals Antalya Genel Müdürü Özgür Sert ve Setur Antalya Marina Müdürü Ziya Baykal'ı ziyaret etti.